elli bin lira civarında.
Evet.
Hayvanlar o kadar oldu mu?
Hı?
Köfte, tavuk bugün.
Normalleri otuz lira. yirmi küsür lira.
İnşallah yarın da balık yiyeceğiz.
Ha? Bizimki
Bu Polat biraderim. Her zamanki benim balık arkadaşım.
Al gel Polat. Polat tabağını.
Bu itfaiyeci arkadaşım benim. Acık kıldır ama iyidir. Yani. Bu da Cem biraderim. Avokado var. Salata var. Çadırlar da kurduk.
Köfteleri yedik.
Köftelerimizi de yedik. Allah bereket versin.
Ne yapıyor bu ya?
Evet. Her zamanki ben de Mahmut Gür Sucuoğlu. <laughs> Daha birinci kadehteyiz.
Olmazsa olmazı.
Olmazsa olmaz. Bir tek Mehmet Suha Aykut kardeşim yok.
Ben bu üç taneymiş ya. Ha?
Mehmet Suha Aykut kardeşim yok.
tamam ya, bölüşürüz ya, sorun değil.
Bir de dört yüz elli iki Mehmet kardeşim
Hayır hayır ben tamam yemiyorum. Yiyin onu.
Üç tane mi çıktı onlardan?
yok.
Üç tane çıktı bundan birader. Birinden dört tane çıktı. Birinden